Evet hocam, sezon öncesi son hazırlık maçımızı oynadık. Bu 7. hazırlık maçımızdı. Neler söyleyeceksiniz? Önce maç, sonra genel kamp değerlendirmesiyle artık lig öncesinde.
Yani artık hazır olduğumuzu hissettikçe artık şu hazırlık dönemi bitse de taraftarımızla buluşup ligin heyecanına dönsek dediğimiz artık sabrımızın azaldığı bir süreçteyiz. Tabii ki son hazırlık maçımız, yani artık konsantre etmek, hazırlık maçlarına konsantre etmek oldukça zor. Çünkü heyecanla ligin başlamasını bekliyoruz. Hazırlıklarımızı ben büyük ölçüde tamamladığımızı düşünüyorum. Takımımıza yeni oyuncuların katılmasıyla beraber kalitemiz daha da arttı. Artık alternatifli her mevkide birden fazla oyuncunun olduğu, seçenekleri bol bir takımımız oldu. Tabii ki bugün oynadığımız hazırlık maçı, yani skora bakmıyorum. Aslında oyuna da bakmıyorum. Yani <laughs> bugün sadece bir antrenman olması niteliğinde bizim için önemliydi. Dediğim gibi psikolojik süreçlerde özellikle lige bir hafta kalan oynanan hazırlık müsabakalarında takımı konsantre etmek oldukça zordur. Çünkü artık tamamen ligdeki provamızı, ligde oynayacağımız müsabakayı, Göztepe müsabakasını düşünerek buraya çıkıyoruz. O anlamda da aklımız başka yerde, bedenen <laughs> sahadayız gibi bir durum oldu. Yani 7 tane oynadığımız hazırlık. Ama gene buna rağmen gene oyun formatımız belliydi, oyunumuz iyiydi. Ama ara ara kopukluklar vardı. Onlar canımı sıkıyor sadece. Onlar da normal yani. Tamamen süreçle alakalı bir durum. Ama Göztepe maçına çıktığımızda umut ediyorum ki yani 90 dakika boyunca ne istediğini bilen, sahada basmadık yer bırakmayan, inşallah kazanmak için oynayan bir takım görüntüsünde olacağız.
Teşekkür ederiz hocam.